Bugün sizlere tirmata turuncu pankolu fındıklı kızarmış dondurma yapacağız. Malzemelerimiz tirmata turuncu pankomuz, zeytinyağımız, frambuaz, toz şeker, Maraş dondurmamız, kırık fındığımız, tarçınımız ve yumurtamız. Kızarmış dondurmamızın frambuaz sosu için frambuaz ve şekere ihtiyacımız var. Küçük bir tavaya frambuazımızı alıyoruz ve şekerimizi ilave ediyoruz. Frambuaz ve şeker iyice özdeşleşene kadar ocakta kısık ateşte durup kaynaması gerekiyor. Frambuaz sosumuz kısık ateşte suyunu kaybedene kadar pişti ve istediğimiz kıvamı aldı. Kızarmış dondurmalarımız yağdan çıktıktan sonra üzerine servis edeceğiz. Kızarmış dondurmamızın panesi için tirmata turuncu pankoya ihtiyacımız var. Yumurtalarımızın sadece akını kullanacağız. Ve en sonda fındık ve tarçın karışımımızı kullanıp kızarmış dondurmamızı kızartmaya alacağız. Dondurmamızı top haline getirip daha sonra dış panesini yapacağız. Burada Maraş dondurması kullanmamız önemli. Maraş usulü dondurma kullanmamız. Bunun sebebi Maraş usulü dondurmalarda salep kullanılır. Salepli dondurma daha uzayan bir dondurma olduğu için yağ attığımız zaman hemen erimez. Top haline getiriyoruz dondurmamızı. İlk önce turuncu tirmata pankomuzun içine bırakıyoruz. Burada panko ile iyice buladıktan sonra yumurta beyazımıza ve en sonda fındıklı tarçınlı karışımımıza batırıyoruz.
Şimdi tekrar dondurup sonra kızartmaya alacağız.